Neden savaşıyoruz? Sorunlarımızı tam tersini yaparak, yani sevişerek çözsek olmaz mı? Mesela bonobolar selamlaşmak için bile sevişiyorlar. Eğer sorunlarımızı sevişerek çözebiliyor olsaydık muhtemelen Fransızlar dünyanın hakimi olur. Pornografi tarihi videomdan hatırlayın. Tamam, sevişerek çözebildiğimiz konular da var. Mesela kız alıp kız vermeyle tarihte iki klan ya da devlet arası birçok sorun halledilmiş. Müttefiklikler bile kurulmuş ki Habsburglar bir dönem sadece sevişerek neredeyse tüm Avrupa monarşilerine ortak oldu. Fakat hayır, bütün sorunlarımızı sevişerek çözemeyiz. Savaşmak da zorundayız. Çünkü savaş sadece insanların değil, aslında canlılığın doğasında olan bir şey. Konuya giriş yapmadan önce videoya like atarsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Savaş bir grup canlının bir araya gelip organize olarak birbirlerine şiddet yoluyla üstünlük kurma çabasıdır. Bakın, canlılar dedim, insanlar demedim çünkü tüm canlılar savaşır. Mesela karıncalar organize olup başka karınca yuvalarını istila eder. Bayağı bildiğiniz fetih yapmaktan bahsediyorum. Hatta kraliçe karıncalar sırf savaş için özel asker karıncalar üretir. Bize en yakın tür olan maymunlar da savaşır. Jungle'ın derinliklerinde kim bilir maymunlar arasında tarihe geçmemiş kaç kanlı savaş yaşandı. Ki maymun klanlarının amacı karıncalarla aynıdır. Fetih ve ganimet. Özellikle dişi maymunlar savaşı kazanan taraf için önemli ganimettir. Yunuslar da savaşır. Hatta filler, aslanlar, özetle sürü olarak yaşayan tüm sosyal hayvanlar savaşır diyebiliriz. Çünkü savaş aslında evrimsel sürecin bir parçasıdır. Evrimsel süreç genelde dolaylı yoldan, çevre ve doğa şartlarına en uygun olanın hayatta kaldığı bir olgusal durum olarak hep açıklansa da evrimin bir de direkt eleme yaptığı ikinci bir yöntem daha vardır. İşte bunun adı savaştır. Çünkü doğa kaynakları sınırlıdır. Bu yüzden tüm canlılar hem birbirleriyle hem de farklı türleriyle rekabet etmek zorundadır. Bu anlattıklarımdan yola çıkarsak eğer tarihte söylenmiş savaş karşıtı birçok söz tamamen safsatadır. Mesela savaşın kazananı olmaz lafı. Hayır, savaşın kazananı vardır. 2. Dünya Savaşı'nın kazananı müttefiklerdi. Mohaç Meydan Muharebesi'ni Osmanlı kazandı. Pön Savaşlarını da Roma kazandı. Tarihte ve günümüzde kazananı olmayan hiçbir savaş yoktur. En fazla berabere kalınır. Birkaç yıl sonra kendini daha iyi toparlayan taraf yine savaşı kazanacaktır. Peki insan nasıl öldürür? Başkalarını öldürmek fiziki olarak bu kadar kolay mı? İnsan ilk cinayetini ne zaman işledi? İnsanlık tarihinde ilk kavganın ne zaman çıktığını bilmiyoruz ama şunun cevabını verebilirim. İnsan ilk aleti yaptığı anda zaten savaşmaya başlamıştı. Yani yerden bir taş alıp bu taşla ceviz de kırabilirsin ama aynı zamanda başkasının sahip olduğu cevizi almak için birinin kafasını da yarabilirsin. Ve evet, sorun çözmenin en kolay yoludur aslında cinayet işlemek. Arkeolojik buluntulara baktığımızda taş çağında yaşayan insan kemiklerinin çoğunda şiddete dair izler var. Yani sorunlarını çoğunlukla şiddetle halletmiş insanlar. Ancak şiddet aynı zamanda daha çok şiddeti de doğurduğu için, yani intikam almak diye bir şey var. İnsan şiddeti zaman içinde kontrol altına almak istemiş. Şiddet insana öğretilen bir şey değil. Bu insanın içinde hep var olan bir şey. İşte asıl sorulması gereken doğru soru, şiddeti nasıl kontrol altına aldık? Zaten bir toplum oluşturabilmen için önce bireyler arasındaki şiddeti kontrol altına alman lazım. Konuşarak, birbirimizle iletişim kurarak başladık şiddeti kontrol altına almaya. Ancak bu iletişim
Hepimiz kardeşiz.
bu şekilde olmadı.
İnsanlar birbirine küfretmeye başladı. Küfretmek tehdit etmektir. Bak bunu yapma senin a**ım gibi. O noktada saldırma niyetinde olan düşünmeye başladı. Ulan ben buna saldırıyorum ama elde edeceğim ganimet göreceğim zararı karşılayacak mı? Savaşı kazansam bile vücudumdaki kesikler yüzünden sonrasında ölürsem ne olacak? Bu toplumsal uzlaşının ilk adımıdır. Savaşı anlamak için ilk önce bireyler arasındaki şiddeti kavramamız lazım. Tamam, taş çağı bitti, insanlık tarımı buldu, bir arada yaşayan birey sayısı arttı, devletler kuruldu, şimdi ne olacak? Yüz binlerce adamı rahat dur yoksa diye kontrol altına alamazsın. Şiddeti kontrol etmenin başka yollarını bulman lazım. Ama tek başına şiddeti kontrol etmek yetmez. Bir de bireylerin şiddet dürtüsünü aynı anda düşman topluluklara da yönlendirebilmen lazım. Yani orduya ihtiyacın var. Bu noktada iki seçeneğin var. Ya bireyler arasındaki şiddeti devlet polislik yapıp tamamen ortadan kaldıracak, devlet kolluk kuvveti aracılığıyla caydırıcı olacak ya da devlet hakem olacak ve bireyler polisliklerini belli ölçüde kendileri yapacak. Bireyler bireylerin caydırıcısı olacak. Örneğin Orta Çağ Avrupa'sında biriyle bir problemin var. Git adama düello teklif et, papaz ve iki de şahit bul, gir birbirine, kim kazanırsa o haklı. Hatta İngiltere'de ve Amerika'da 20. yüzyılın başlarına kadar bu düello işi devam etti. Tamam, mahkemeler de vardı ama uzatmak istemiyorsan bul adamı hallet. Fakat Roma İmparatorluğu'nda öyle kafana göre gidip düello teklif edemezsin. Mahkemeye gidip dava açman lazım. Yani ademi merkeziyetçi devlet sana diyor ki abi sen mülk sahibi özgür bir erkek olarak önce kendini korursun sonra ben gelirim. Merkeziyetçi devlet sana diyor ki abi ben seni komple korurum ama sen hiçbir şey yapamazsın. Ha merkeziyetçi olup da kendini koruma hakkını bireylere veren devletler de var. Mesela faşist İtalya veya Sparta gibi, o ayrı günün konusu. Şiddete karşı bu iki yaklaşım çok şey değiştiriyor. Şimdi birinde daha özgürsün, yani yerel kuralları özgür erkekler olarak toplanıp sen koyuyorsun. Çünkü belli bir yere kadar şiddet kullanabiliyorsun. Bu yüzden sistemi yerelde sen işletiyorsun, devlet ağzının içinde değil. Ötekinde devlet her şeyin içinde. Sen bir şeye karışmıyorsun. Hangisi daha iyi? Bu sorunun cevabı için Amerika Neden Süper Güç videomu izleyebilirsiniz. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Gelelim devletler, örgütler veya gruplar arası organize şiddete, yani savaş mevzusuna. Savaş canlıların doğasında vardır dedik. Ancak söz konusu insan olunca savaş aynı zamanda hem politik, hem sosyolojik, hem teknolojik hem de ekonomik bir eyleme dönüşüyor. Savaşın ekonomik yanını anlatarak başlayalım. Antik çağ, yani kurulan ilk sistemli ordulara baktığımızda karşımıza iki tane piyade tipi çıkmakta. İlki özgür vatandaş çiftçilerden oluşan, savaş zamanı askere çağrılan, kendi savaş teçhizatını kendisi bulmakla yükümlü piyade tipi. Bak bireysel silahlanma ta antik çağda bile var. Bu sistemin avantajı asker aynı zamanda özgür vatandaş olduğu için kendi mülkünü, ailesini ve devletini korumak için savaşır. Öyle olunca da disiplini ve morali yüksek olur. Fakat dezavantajı uzun süreli fetih seferlerine götüremezsin. Evinden çok uzaklaştıramazsın. Çünkü adam aynı zamanda çiftçi, ailesi var, savaşı yapıp evine geri dönmesi lazım. Bir de savaşta eğer çok kayıp verirsen savaş sonrası ekonomini toparlayamazsın. Mesela Büyük İskender'in en büyük problemi buydu. Lan Persleri darmaduman etmişsin. Doğuda karşında herhangi bir güç kalmamış. Ancak askerlerin, hatta generallerin eve dönmek istiyor. İsyan çıkarıyor. Adam ganimete doymuş, avradını özlemiş. İkinci piyade tipi köleler ki biz bu piyade tipini daha çok Doğu İmparatorluk ekolünde görmekteyiz. Avantajı sürekli elinin altında askeri bir güç olur. Orduyu kendinle halkın arasına koyabilir. Aynı zamanda güvenliği bu köle askerleriyle sağlayabilirsin. Savaşta kayıp vermek de problem değildir. Yerine yeni köleler bulabilirsin. Fakat dezavantajı Abi adamlar köle. Dişli bir rakip karşısında çabuk dağılırlar, disiplinleri azdır. Kendi cebinden para verip adamları teçhiz etmek zorundasın. Yemeğine hatta kalacağı yere kadar barış zamanı da olsa sen sağlamak zorundasın. Bu da oldukça pahalıya gelir. Bir de köle askerler imparator olarak zafiyet gösterdiğin anda ayaklanıp tahtı senden alabilirler. Araplara Türkler bunu yapmıştı. Hangisi daha ekonomik ve savaşta faydalı diye bakarsak ben savunma yapmak için vatandaş askeri seçerim. Yunan hoplitleri savunma konusunda bayağı ünlüdür zaten, savunma ağırlıklı teçhiz edilir. Phalanx denilen tertipleri temelde savunma içindir. Ancak saldırı yapacaksan köle asker daha harcanılabilir ve daha iyidir. Ama bir devlet ikisini de yapmak zorunda. Hem savunan hem saldıran iki yönlü bir orduya ihtiyacın var. Bu sorunu Romalılar hallediyor. Marian reformları ile beraber profesyonel ordu kurarak hem ekonomik hem de sosyolojik bir atılım yaptılar. Askerlik mesleği diye bir şey icat ediyorlar. Şimdi bütün özgür vatandaşlar kendini doyuracak büyüklükte toprak sahibi değil Roma'da. Öyle olunca da aç kalan adam ne yapar? Suç işler, isyan eder, mevzu çıkarır. Roma'da diyor ki o zaman gelin sizi asker yapalım. Teçhizatını ben vereceğim, maaşını ben vereceğim, ganimetten pay da vereceğim ama 30 yıl askersin. Millet orduya hücum ediyor. Hatta birçok çiftçi fazladan olan oğullarını askere yollayarak kurtulma yoluna gidiyor. Suçlular askerde, fakirler askerde, fazla oğullar askerde, sosyolojiyi de rahatlattın. Fakat bu sistemin de bir zaafı var. Sürekli genişlemek zorundasın ki tarihçiler buna lejyon ekonomisi diyor. Çünkü bu kadar adamı askere aldın, beslemen lazım. O zaman da fetih yapman lazım, ganimet lazım. Bu bir süre güzel gider ancak genişleyemediğin anda ordunun sahibi general ne yapacak? Ganimet yok. Gücünü kaybetmemek için bu defa dönüp imparatora saldıracak. Yani iç savaş çıkacak. Bu saydığım 3 ordu tipi yerleşik hayatta şehir ve kırsal arasındaki ilişkiyle devleti oluşturan toplumlar için geçerli. Bir de dördüncü ordu tipi var. Göçebe savaşçı tipi, yani herkesin asker olduğu sosyoloji ki ben bu asker ve ekonomi tipini Göktürkler videomda anlatmıştım. Video linkini açıklamaya bırakıyorum. O yüzden pas geçeceğim. Hatta Osmanlı'nın kuruluşu bile aynen böyledir. O memuriyetler, ulemalar vesaire çok sonra ortaya çıkıyor. Osmanlı'nın çekirdeğini yine Bozkurt tipi askeri Türk aristokrasisi oluşturur. Savaşın politik yönüne gelecek olursak politika savaşta bahane demektir. Çünkü kendi askerini, elitlerini ve halkını ikna etmek için haklı bir sebep ortaya koyman lazım. Bundan dolayı savaşta haklı veya haksız yoktur. Güçlü veya güçsüz vardır. Politika bu işin süslü yanıdır. Hatta savaş politikanın bir aracıdır bile diyebiliriz. Günümüzde hep şu anlatılır. Savunan taraf haklıyken saldıran taraf canidir. Abi o savunan taraf da elinde tuttuğu bölgeyi bir başkasından işgal ederek ele geçirdiğine göre, yani her iki taraf da aslında işgalci ki mesela İslamiyet'te kılıç hakkı diye bir şey vardır. Kılıç da aldıysan o sana helaldir. İlahi ikametullah'a yayıyoruz kardeşim biz mevzusu işin süsleme kısmı. Kalenin kapısına koçbaşıyla dalıp abiler biz aslında barış için geldik, ilahi ikametullah mı diyeceksin? Yemez oğlum bunu kimse. Adamın evini yakmışsın, ne ilahisi ne ikametullahı. O mevzu Müslüman olanı ikna etmek için var. Karşı tarafı değil. İslamiyet öncesi Türklerde kılıçla alınan ancak kılıçla verilebilir. Hristiyanlıkta Tanrı adına ele geçirdiğin şey senin oluyor. Burada da Tanrı ayağı göt ayağı, yine işin süsleme kısmı. En nihayetinde ganimeti vurup düşmanın kafasına kendin alıyorsun. Gibi gibi örnekler çoğaltılabilir. Hep aynı yere varıyoruz. Özetle tek bir savaş kuralı var.
Alabiliyorsan senindir. Bunun hakkında Türk atasözleri bile vardır. At binenin, kılıç kuşananın diye. Geçmişte ganimet vaadiyle askerleri gaza getirip işte din adına veya arkamızdan ibne diyorlar oğlum gibi söylemlerle elitleri ve plebleri savaşa ikna edebiliyordun. Çünkü sadece ordu savaşa giriyor. Sivillere işin ucu her zaman dokunmuyor. Modern zamanlarda ise başka politik sebepler bulman lazım. Bu kadar basit olamaz. Çünkü topyekün savaş diye bir şey çıkıyor 1. Dünya Savaşı ile beraber ve ganimetten de askerlere artık doğrudan pay verilmiyor. Yani 1. Körfez Savaşı'nda hiçbir Amerikan askeri kendi petrol tankerini alıp evine götürmedi. Veya Sovyet-Fin Savaşı'nda Sovyet askerleri Fin köleler alıp eve dönmediler. Eğer savaşı kazanırsan enflasyon düşüyor, ülke ekonomisi iyileşiyor. Dolaylı yoldan askerlere ve ailelerine bu durum etki ediyor. Ama ganimet yok, başka motivasyon bulman lazım. 1. ve 2. Dünya Savaşlarında bu işi devletler milliyetçilikle yaptılar ama biliyoruz ki mevzu hep kaynaktı. Ki bence milliyetçilikle kaynak savaşına girmek daha dürüstçe bir yaklaşım. Açık açık söylüyorsun oğlum, biz Almanlar olarak üstünüz, o zaman bu kaynağı bizim almamız lazım diye. Günümüzde ise bu işi insan hakları adı altında yapıyorlar. Mesela Saddam insan haklarını çiğniyor, katil, kitle imha silahı var, demokrasi götürmek lazım. Ha, sende 4000 küsür nükleer başlık yok zaten ama demokrasi götürürken de oraya kadar gitmişken petrolü de alıverelim dedik. Onu da çok şey yapmayın diyorsun. Ki insanlar bunu hala nasıl yiyor anlamıyorum. Ta New York'tan adam Afganistan'a gidiyor. Diyor ki insan hakları için buradayım. T Fransa'dan Libya'ya gitmiş. Libyalı'nın hakkı için kardeşim. Uyuşturucu trafiği, madenler, limanlar falan değil konu değil mi? Konu Libyalı'nın hakkı. Gelelim savaşın yani şiddetin teknolojiyle ilişkili olan kısmına. Şimdi şiddet ve savaş canlılar için rekabetin en doğrudan olduğu alandır. Teknoloji de rekabetle beraber en hızlı şekilde geliştiğine göre, çünkü rekabet dürtüsü, o zorunda kalmışlık insanı yeni şeyler yapmaya iter. O zaman savaş teknolojiyi geliştiren en temel sebeplerdendir diyebiliriz. Örneklendirelim. Bronz taşı kırar. Bronz kılıcı demir kılıç kırar. Demiri de çelik halleder. Zırhsız olan birisi deri zırhı olan birine karşı zortlar. Deri zırhlı olan birisi metal zırhı olan birine karşı zortlar. O zaman hayvan gibi demirciliğe abanman lazım. Bugün yapılan o metalden gökdelenleri aslında çelikten kılıç yapan metal ustalarına borçluyuz. Bugün hızlı giden arabalarımızın tekerlek teknolojisinin temelini savaş arabası kullanan kavimler attı. İlk verimli içten yanmalı motorları tanklar ve kamyonlar için geliştirdik. Bugün devasa gemilerle yük taşımacılığı yapabiliyorsak ilk Ironclad zırhlı Amerikan İç Savaşı'nda denize indiği içindir. Hijyen dediğimiz şey Amerikan İç Savaşı sırasında bir sahra hastanesinde bulundu. Cerrahi dediğimiz mevzu savaş alanlarında kol bacak kesen hekimler sayesinde gelişti. Artık Ay'a gidebiliyoruz çünkü komik bıyıklı ressam abi Berlin'den Londra'yı vurmak istedi. Söz konusu teknoloji olduğunda savaşı kazanmak istiyorsan hiç durmaman lazım. Roma 1500 yıl dünyayı bu sayede yönetti. Hiç durmadı. Lejyonlarını hep geliştirdi. Durduğun an senden geri olan seni mutlaka yakalayacaktır. Hatta bu teknolojik rekabet günümüzde öyle bir hal almıştır ki abi bir tank yapıyorsun son model, 3 yıl sonra o tankın demode oluyor. Özetle savaş baskısı teknolojiyi geliştirir. Gelelim şiddetin insan psikolojisi üzerinde yarattığı etki. Eskiden kılıçla boğaz boğaza birbirine giriyordu. Yani şiddetin getirdiği vahşeti savaş alanında sonuna kadar deneyimliyordu. Hatta çoğu zaman kimin kime çaktığı bile belli olmadığı için Romalılar üniformayı icat etmek zorunda kaldı. Bu vahşetin kaldırılabilmesi için de savaştırdığın adamın medenileşmemesi lazımdı. Çünkü elindeki asker şehir hayatına uyum sağlarsa yumuşar. Yumuşayan adam da cinayet işleyemez. Rahata alışan adam disiplinli olamaz. Bu yüzden Romalılar lejyonerleri kışladan kolay kolay çıkarmazdı veya Yeniçeriler kışlalarında ikamet etmek zorundaydı. Bunu Akira Kurosawa'nın Alacakaranlık Samurayı filmindeki samuray çok güzel anlatıyor. Adamdan birini öldürmesini istiyorlar. Adam ben yumuşadım abi artık diyor. Benim kızlarım var. Evde hasta anama bakıyorum. Nasıl adam öldüreceğim? Soğuk savaş döneminde gelişen uçak ve füze teknolojisi ile sanıldı ki savaş mesafesi daha da açılınca bizim vahşi adamlara ihtiyacımız kalmadı. Savaş zamanı gelince askere alım yapıp 3-4 ay eğitimden geçirdik miydi? Ahanda ordumuz hazır. Ancak Kore ve Vietnam savaşı gösterdi ki durum hiç öyle değil. İstediğin kadar teknoloji kullan, tank, top, uçak, füze fark etmez. Eninde sonunda piyadeler boğaz boğaza kapışmak zorunda kalıyor. Özellikle metropollerden çıkıp gelen Amerikan piyadesi jungle'da doğup büyümüş Viet Minh piyadesi karşısında zaten bu yüzden sıçtı. Durum böyle olunca da tekrar profesyonel orduya dönüldü. Bir de savaş sürtünmesi diye bir şey var arkadaşlar. Ne kadar harekatı, lojistiği iyi planlarsan planla, savaş esnasında en basit şeyi bile yapmak 2-3 kat daha da zorlaşır. Bu kadar zor şeyleri metropolden gelen adamla yapmaya kalkarsan emri verirsin, sonra binlerce adamı siperde anne diye ağlarken bulursun ki savaşın bu yönü ile de İbn Haldun'un asabiye kavramı örtüşür. Eğer bir toplum çok fazla medenileşirse medenileşmemiş olan gelir tepesine çöker. Profesyonel ordu dediğimiz şey aslında toplumun bir kısmının ayrılıp diğerlerinden hep daha vahşi tutulmasıdır. Ha, ben savaş karşıtıyım, savaşlar olmasın, yaşasın dünya barışı diye ortalıkta gezen bir sürü insan var. Ancak bir ay elektrik gitsin bakayım ne oluyor. Vallahi açlıktan üst komşunu yersin. İçme suyu ülkede azalsın bakayım ne oluyor. Kapına dayanınca yağmacılar dersin.
Ben antimilitaristim. Hadi birlikte el ele verip tweet atalım.
Bazen gerçekten insanların medenileştikçe salaklaştığını düşünüyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda şiddetin kökeni ve savaşın tarihsel süreçte gelişim mantığı hakkında elimden geldiğince bilgi verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Savaşla ilgili diğer birkaç videomu da açıklamaya bırakıyorum. İzlerseniz tamamlayıcı olacaktır. Daha fazla tarih ve video için beni takip edin. Hoşça kalın.